Arkadaşlar herkese merhaba, ben HerakLitoS. Yeni bir A F K Journey videosu ile yine karşınızdayım. Sonunda heyecanla beklediğimiz sezon sonundaki etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Harap Diyar. Harap Diyar genelde de daha önceki sezonlarda da olduğu gibi bu sezonun da sonunda geliyor ve en güzel ödülleri veren etkinliklerden bir tanesi. O yüzden bütün oyuncular bu etkinliği hem severler hem de dört gözle beklerler. Bunun sebebi arkadaşlar, bu etkinlik uzun süren bir etkinlik. Yani yaklaşık yirmi gün kadar sürüyor. Her gün farklı bir ırkla saldırıyorsunuz. Akabinde de e, bütün ırklarla belli bir süre saldırdıktan sonra hepsi aynı anda açılıyor ve bunlarla artık en son en yüksek damage'e çıkmaya çalışıyorsunuz. Günlük olarak girdiğiniz sıralamalardan burada kazanacağınız ödüllerle direkt olarak e, dükkana gidip dükkanda mevcut olan kürelerden, taşlardan almanız mümkün. Bu seferki e, Harap Diyar'da çok güzel bir şey yapmışlar. Buraya gölge özünü eklemişler arkadaşlar. Bu bazı kahramanların e, olağanüstü artı özelliklerini arttırmanızı, yani daha da yükseltmenizi sağlıyor. Ve bunları e, sezon ilerlemesinde alabiliyorsunuz. Açıkçası elde etmesi zor şeyler ve buraya koymaları bence güzel olmuş. Çünkü geliştireceğimiz kahramanlar vardı ama özler yetmiyordu. Hiç değilse buradan bunları tamamlamış oluruz. Günlük ödüller bize bunu getiriyor. Ama e, son sıralama ödülleri, yani etkinliğin son günlerinde artık en üst demece sağ, e, uğraşmaya çalıştığımız zamanlarda da sıralamalarda arkadaşlar hedefiniz ilk yüz olmalı. Çünkü burada size hiçlik özü veriyor. Hiçlik özü de bir özel ekipmanı yirmiden yirmi beşe tak diye çıkartıyor arkadaşlar. Yani beş yüz tane seher özüne burada eşdeğer. O yüzden ilk hedefiniz ilk elli ile yüz arasında kalmak olsun. Ama tabii ki de hani e, yatırımınıza göre daha yüksek hedeflere de ulaşmak mümkün arkadaşlar. Ben şahsen ilk yirmide kalmaya çalışacağım. Biraz zor görünüyor çünkü şu an benim bulunduğum bölge bayağı sağlam. Ee, zor görünüyor ama bakalım artık elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi Harap Diyarımıza, etkinliğimize geri dönelim. Harap Diyar'ın ilk ekibi bugün Ölümsüz Ekip arkadaşlar. Ölümsüz Ekip için de e, şu anda mevcut iki tane çok sağlam takım bulunuyor. Biliyorsunuz Vietnam serverları her zaman için bizden bir hafta önde gidiyor. O yüzden e, bu adamlar zaten çoktan bu etkinliğe başladılar, ortalarına geldiler, bütün takımları denediler. Sağ olsun biz de şimdi onun ekmeğini yiyoruz açıkçası. Bahsetmiş olduğum gibi iki tane ana takımımız bulunuyor arkadaşlar. İlk takımımızı hemen göz atmak gerekirse, şimdi ilk takımımızda arkadaşlar burada şaşıracağınız bir takım var. Ee, Göksel takımımız bulunuyor. Bu da neden? Ee, aslında buradaki göksellerin çok bir önemi yok. Önemli olan burada bizim alacak olduğumuz hüner buff'ı arkadaşlar. E, çünkü buradaki göksellerin sağladığı göksel hüner buff'ı Pandora ve Ludovic'in maksimum damage çıkmasına yardımcı oluyor. E, bu yüzden bunları kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu takımın iki farklı versiyonu var. Birincisi, eğer ki elinizde Dunlinger, e, Talin ya da Scarlita hepsinden birer kopya varsa bu dahi çalışıyor arkadaşlar. Eğer hepsi birer kopyaysa yerleşiminizin bu şekilde olması gerekiyor. Dunlinger üstte, Scarlita aşağıda, Talin, Ludovic e, Pandora'da bu şekilde yerleşmesi gerekiyor. E, bu ekipte arkadaşlar eğer hepsi birer kopyaysa yine en yüksek damage'i çıkan ekip bu, bu sıra bu arada. Yani tek kopya olmaları bile yeterli oluyor. Hiç damage çıkmayacaklar. Zaten bunlar Pandora ile Ludovic'i bufflamak için buradalar. İkinci ekibe geçtiğimiz zaman da buradaki en iyi performans gösteren takımımız da arkadaşlar Daimon'la e, Shemira ve Valka ekibi olmuş. Burada benim gördüğüm hani bir şey denemişler. İşte Valka kullanmak istemeyen birisi Valka'yı çıkartmış, Daimon'u buraya koymuş. E, Shemira'nın önüne Niru'yu koymuş, Niru'nun buff'ını almak için. Ama o yaklaşık hani beş yüz K bir, bir trilyon bandında daha az damage çıkıyor. O yüzden arkadaşlar hani e, bu ekibi kullanmanız daha sağlıklı olur. Bu şu anda arkadaşlar e, hani eğer ki bu göksellerinize kasılı değilse dahi tek kopyalarla ulaşabileceğiniz en yüksek damage'i sağlayan takım bu oluyor. Eğer ki elinizde e, bu kahramanlar kasılmış bir haldeyse eğer, yani kasılmış derken e, Talin, Scarlita olağanüstü artı, Dunlinger'da minimum Mythic Plus artı on beş ekipman varsa eğer, o zaman Dunlinger'ı aşağıya koyuyorsunuz, Scarlita'yı yukarıya koyuyorsunuz. Tabii ki de bu da minimum derecede, hani çok yüksek olmasa dahi şeyi etkiliyor. Ne diyorlar ona? Damage output'unuzu, çıkışınızı etkiliyor ve size daha fazla damage yapmanızı sağlıyor. Şimdi charm'lara geldiğimiz zaman arkadaşlar bu ekibin charm'larında şimdi tek kopya versiyonunu düşündüğümüzde işte Dunlinger'da, Talin'de ya da Scarlita'da ne olduğunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Kırmızı charm'larla bile ilerletebilirsiniz. Çünkü bunların bir tek olayı Pandora'yı ve Ludovic'i bufflamak. Tabii ki de Pandora için arkadaşlar burada patlayıcı kullanıyoruz. Ludovic için de öngörü charm'ını kullanıyoruz, yani tılsımını kullanıyoruz. Bunları da geliştirebildiğiniz kadar geliştirin, saflaştırın, maksimum seviyeye getirin. Ben zaten ikisininkini de artı artı yaptım, yani iki defa geliştirdim. Şimdi ilk takım Dunlinger takımında bu şekilde. İkinci takıma geçtiğimiz zaman burada da dediğim gibi Valka, Shemira, Daimon kullanıyoruz. Ee, şeyde Shemira'da direkt kasap tılsımını kullanıyoruz. Valka'da kadimlik kullanmamız gerekiyor. Ee, burada şeyde de Daimon'da da neydi şunun adını hep unutuyorum ya. Gizemli tılsımı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar en uygun tılsımlar. Ee, bu takım kurduğunuz sürece size en yüksek damage'i çıkan takım olacaktır. Ee, dediğim gibi eğer ki şeyiniz varsa, daha bu takımınız kasılıysa Dunlinger'ı burada yer değiştirmeniz gerekiyor. Scarleta'yla ve böyle oynamanız gerekiyor. Bunun yanı sıra çok önemli ince bir detay var arkadaşlar. Şimdi burada e, bu takımı kullan diyelim. Al hadi bir hakkınızı da. Şimdi kullan dediğimiz zaman burada arkadaşlar eğer ki Dunlinger'ı kullanıyorsanız bunun savaş başında sağladığı bir buff var biliyorsunuz. Ee, buradan büyü bağı ve çare bağı olarak değiştirmeniz mümkün. Eğer ki bunu büyü bağı olarak unutursanız ilk Dunlinger'ı koyduğunuzda bu aktif olur. Kahramanlarınız arkadaşlar ulti atmasına engel olursunuz. Kendi kendinizi trollersiniz. Aman diyeyim, bunu unutmayın.
Kürlok'u almamız lazım. Yani bunu aldığınız zaman da e, Dunlinger ultileri etkilemiyor. O yüzden takım rahat rahat saldırılara devam edebiliyor. Aman diyeyim, buna dikkat edin. Yani ikinci takımda da burada zaten hani Valka'yı kullanıyoruz. Valka'daki şey kadimlik kullanmamızın sebebi de saldırı hızı arttırması. Biliyorsunuz hani e, kadimlik aynı zamanda yetenek güçlendirmesi verdiği için e, Valka da etrafındakilere saldırı hızı arttırdığı için burada kadimlik kullanılıyor. Zaten hani damage'inizi maksimuma çıkartmak için de arkadaşlar Daimon ve Shemira'da da yine bunları kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde en yüksek damage'inizi çıkmış olursunuz. Buna alternatif olarak arkadaşlar ikinci bir takım daha var. Yani Dunlinger'la Gökselli takımın dışında bir de full ölümsüz ekiple olan bir takımımız var. O da burada bu şekilde duruyor. Şimdi eğer ki elinizde tek kopya dahi Dunlinger'ınız yoksa bu takıma gitmeniz daha sağlıklı olur. Çünkü e, buff'ı veremezsiniz öteki türlü. E, buff'ı alamadığınızda da açıkçası Ludovico Pandora'nın çok bir manası olmaz. O zaman direkt bu takıma dönmenizi öneririm arkadaşlar. Bu takım da yine gayet güzel performanslar. Yani on dokuz yirmi, yirmi trilyona falan yakın damage çıkıyor bu da. Ee, bunun için de tabii ki yine Shemira, Toran, Ludovic, Niru ve Pandora'yı ilk takım olarak kullanıyoruz. İkinci takımda da arkadaşlar Daimon, Valka, burası biraz opsiyonel. Yani burada Viper'in kullanan olmuş, burada Bonnie kullanan olmuş. Sizin elinizde hangisi daha yüksekse onu kullanın ya da denemesini yapın isterseniz arkadaşlar. Ee, hani hangisi daha fazla damage çıkacak olursa tabii ki de onunla deneme yaparsınız genel anlamda. Bu daha çok hani free to play friendly, daha çok böyle hani ücretsiz oynayanlara yakın bir takım. Hani eğer elinizde dediğim gibi bu gökseller mevcut değilse bunları kullanarak e, yine yüksek damage'ler atmanız mümkündür arkadaşlar. E, genel anlamda charmlarla alakalı nasıl yapmam gerekiyor diye düşünüyorsanız lütfen sol üstten bakın. Buraya ben hangisinde hangi charmlar olması gerektiğini yazdım aslında. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. İşte Dunlinger'mış, Scarleta'ymış, işte Talin'miş. Bunlarınkiler arkadaşlar tek kopya kullanıyorsanız çok bir önemi yok. Hiç kasmayın bunlara. Bunun yanı sıra arkadaşlar Toran ve yani Toran ve Niru'nunkiler de çok önemli değil açıkçası. Çünkü bunlar da hani çok damage katkısı sağlayan kahramanlar değil. O yüzden çok üstüne düşmeyin. Ama ana damage kahramanlarımız Shemira, Ludovic, Pandora, Daimon. Bunların arkadaşlar muhakkak yapın ve e, tılsımlarını saflaştırın. Bunun size çok büyük katkısı olacaktır. Ee, bu ekiple alakalı arkadaşlar söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Hani çok stabil. Zaten dediğim gibi iki tane takım var. Ee, işte takımınızdaki kahramanların ne kadar yükselttiyseniz ona göre birkaç yer değişikliğiyle yine bunları yapabiliyorsunuz. Ee, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve işinize yarayacak bilgiler sağlayabilmişimdir. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.